Hemen dilerseniz Umut Partisi Genel Başkanı Sayın Abdulkadir Bozkurt'a dönelim. Nedeni şu, konu emeklilikte yaşa takılanlar olunca emeklilikte yaşa takılanlar E Y T mağdurları tarafından kurulan Umut Partisi'nin başkanına tabii ki söz vermemek olmaz. En sona kendisini bıraktık. Abdülkadir Bey, beni duyuyor musunuz efendim?
Fatih Bey iyi akşamlar. Sesim geliyor mu?
Sesiniz harika geliyor, görüntünüz de gayet güzel. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Ee, Fatih Bey siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz, biz de iyiyiz. Efendim, Umut Partisi'ni anlatmaya gerek yok. Umut Partisi zaten geçmiş programlarda da ben konuk etmiştim size, hatırlarsanız. Zaten bilindik bir parti.
Evet.
E Y T'lilerin partisi olarak yola çıktınız ama sonrasındaki söylemlerinizden anlıyoruz ki sadece E Y T ile ilgili değil, tüm ülkeyi ve tüm sorunları kucaklayan bazı söylemleriniz ve bakış açılarınız var. Biz bu akşam önce E Y T'den başlayarak sonrasında ülke ekonomik durumlarına ya da konularına gidelim. Efendim, emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili son bir haftadır yine bir gündem oluştu. Çalışma Bakanlığı'nda bunun çözüleceğini, bir defaya mahsus en azından prim gününü ve yılını dolduranlara bir fırsat sağlanacağına dair bazı söylemler var. Henüz netleşen bir şey yok. Çalışma Bakanlığı'nda bu çalışma yürütülüyor. Hemen önce şu soruyu sorayım görüşlerinizden önce. Efendim, siz böyle bir çalıştaya davet edildiniz mi?
Öncelikle ekranları başında bizi izleyen tüm halkımıza saygı, sevgi ve muhabbetlerimi sunuyorum. Maalesef e, Fatih Bey biz böyle bir çalıştaya çağrılmadık. E, aslında bu işin hem mağdurları olarak, mağdurların bir araya gelerek kurduğu Umut Partisi, e, bu aşamada E Y T sorunun çözülmesi aşam- aşamasında şu andaki söylenen söylemlerin hiçbir tanesi, hepsinin birer algı yönetimi olduğunu çok iyi biliyor. Kimse kusura bakmasın. E Y T yine kullanılıyor, yine kullanılacak. Ee, şimdi önce bir E Y T'yi Fatih Bey anlatalım. E Y T nedir? Ee, kanal, kanalın başına yeni geçen halkımız da E Y T'yi tam olarak bir anlasın. Şimdi E Y T sorunu bin dokuz yüz doksan dokuz yılında D S P, ANAP ve M H P'nin de içinde bulunduğu koalisyon hükümeti tarafından kabul edilen ve emeklilik yaşını yükselten dört bin dört yüz kırk yedi sayılı kanun ile yaratıldı. sıfır sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz yılından önce işe giren tüm çalışanlar, kadınlarda yirmi, erkeklerde yirmi beş ve beş bin prim günü ile gününü doldurduktan sonra yaşa bağlı kalmadan emekli olabiliyordu. Sonra dört bin dört yüz kırk yedi sayılı yasa ile denildi ki kadınlar elli sekiz, erkekler altmış ve yedi bin prim günü getirildi. Asıl dört bin dört yüz kırk yedi sayılı yasa E Y T'lerin mağduriyetini yaşatan kanundur. Tabii iki bin iki yılında Fazilet Partisi, yani şu andaki uzantısı Saadet Partisi, e, Anayasa Mahkemesi'ne bu kanunun iptali için bir başvuruda bulunuyor. Ve bu başvuruda bulunduktan sonra Anayasa Mahkemesi bu kararı iptal ediyor. Hükümet, o zaman hükümet, ülkeyi yönetenler diyorlar ki, kardeşim biz kademeli yaşı getirdik. Nedir kademeli yaş? Kadınlarda kırk kırk sekiz, kırk ile kırk sekiz arası, erkeklerde de kırk dört ile altmış yaş arasında emekli olma uygulaması yürürlüğe giriyor. E Y T sorunu sıkıntısı bu. Şimdi E Y T sorununun çözümü, öncelikle şunu burada size kaynağı da anlatacağım, E Y T sorununu da anlatacağım, E Y T'lerin nasıl kullanıldığını da anlatacağım. Bugün tüm siyasi partilerin ağzında hep bir E Y T duyuyoruz. Siyasete biz girmeden önce zannediyorduk ki bu E Y T sorunu veya tüm şöyle düzeltelim, yani siyasetçilerin vaat verdikleri zaman hep tutacaklarını zannediyorduk. Ama siyasetin içerisine girdikten sonra Fatih Bey, durumların hiç de öyle olmadığını gördük. Öncelikle E Y T sorunu bir hak gaspıdır. Burada herkes E Y T'lerin hakkı verilip verilmemesi hususunu tartışırken ben şuna bakarım. Anayasal bir hak kanundan hiçe sayılarak gasp edildi mi edilmedi mi? Ben buna bakarım. Bakın, bir hukuksuzluk, bir kanunsuzluk. Buna siz göz yumarsanız bir gün o hukuksuzluk ve kanunsuzluğun bir üst seviyesi daha uygulanmaya çalışılır. Haklar gasp edilir. Şimdi E Y T sorunu, efendim her bütün siyasi partiler her seçim döneminden önce E Y T sorununu çözeceğiz. E Y T sorununu çözeceğiz. Şimdi yine çıktı bir haftadır E Y T sorununu çözeceğiz. Fatih Bey, bu E Y T sorununu hiç kimse çözmez. Çok açık net söylüyorum. Hepsi algı yönetimi, hepsi aldatmaca.